Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan.
Ben de Elçin.
Bugün sizler için Minecraft videosu çekeceğiz. Oyuna giriş yaptık. Şimdi bu videomuzda oyunun yeni özelliklerini göstereceğiz. O yüzden yaratıcılık modunda başladık. İlk olarak ben size zombi öldüren reisi göstereyim. Şimdi böyle yapıyoruz. İki böyle kol gibi yapın arkadaşlar. Yani vücut gibi. Sonra bal kabağı alın. Kafasına koyun. Bu oluyor. Bu da ne yapıyor? Zombileri öldürüyor. Bakın göstereyim mesela. Böyle gidiyor gidiyor vuruyor. Ama bakın şimdi ben ona vuruyorum. Yani vurunca o bana hiçbir şey yapmıyor. Survivor modunda da hiçbir şey yapmıyor. Yani bize çalışan bir adam gibi. Şimdi bakın hepsini nasıl öldürecek. Bu kaçıyor. Koş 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 koş. Öldürdü vallahi hepsini. Sen ne yapıyorsun Elçin?
<laughs> Ben de geziniyorum işte, ne yapayım.
Sen de kardan adam yap da görsünler. Bir de kardan adam var arkadaşlar.
Tamam. Aynı bunun gibi şöyle vücut yapıyoruz.
Vücut yapmıyorsun. Düz.
Tam işte kollar.
Kol yok.
Bunda yok mu?
Yok.
Şöyle, evet.
Evet böyle. Böyle gittiği her yeri kar yapıyor. Bakın şimdi zombi koyacağım. Ona kar topu fırlatıyor. Bir dokunuyor ama eriyor ya, yazık. Çok üzülüyorum. Şimdi şu adam öldü, sonra ne güzel olur.
Görmüyor ki onu.
Bakın bir de şeyi göstereyim. Köylüyü koyuyorum. Buraya koydum. Zombi de koyuyorum. Ama yakalayamaz diyor. Duruyor.
Köylü çok hızlı koşuyor.
Bakın şimdi. Ulan ya. Zombi ile köylüyü koyacağım. Zombi köylüyü e, dönüştürüyor kendisine. Bakın şimdi. O da zombi olacak. Evet, şu an o da zombi oldu ama yanıyorlar, yazık. Hemen bir üstlerini kapatayım. Bakın. O öldü. Şimdi bir köylü koyayım yanına, görün.
Köylü zombi de değişik oluyor ya. Şu tipe bakar mısın? Ee, Survivor modunda oyuna açlık gelmiş. Sonra oyuna büyü gelmiş. Büyü yapabiliyoruz. Büyüyü bununla yapabiliyoruz. Ee, yani iksir büyü dediğim. Bir tane şey vardı. Ha, bununla da şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Ee, buna şimdi tık, tıklayınca açılmıyor ama hayatta kalma modunda tıklayınca kılıcı koyuyorum mesela. Altına da neydi o? Bir, bir dakika arkadaşlar. Heh. Şundan koyuyorum arkadaşlar. Bundan. Altına kılı, iki, se iki sekme var. Birincisine kılıç mesela, balta da olabilir. İkincisine de bu elimdekini koyuyorum. Ee, büyü basıyor. Yani varsa göstereyim. Yok. Elektrikli kılıç gibi. Böyle cızırtılar falan yanıyor. Bir şeyler oluyor. Başka bir şey varsa göstereyim hemen arkadaşlar. Bildiğim başka bir şey var mı Elçin?
Benim yok şu an. Şey var tek e, şu kafalar gelmiş süs olarak.
Göster.
Şu, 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 şu,
<laughs> Arkadaşlar <laughs> böyle gözüküyor.
şöyle.
Teknelere de renkler falan gelmiş böyle.
Evet.
Bir de şunu göstermezsem olmaz. Şu, bunlar çok önemli. Gördüğünüz gibi manyak bir şey. Uçuyor. Arkadaşlar bunu sakın yaratıcılık ay, Survivor modunda koymayın. Ben koydum. Sonra oynadım Survivor modunda. Evimi at böyle bana baka baka evimi ateşler etti. Evim yandı ya. Bir de bu var arkadaşlar. Böyle. Bu vardı sanıyorum ya. Vardı evet. Bu bu gelmiş.
Şey geldi yeni.
Şunlar. Bunlar da ateş fırlatıyor arkadaşlar. Bir vuruyorum. Dur bakalım fırlatacak mı? Evet şimdi uçtu. Gördüğünüz gibi böyle fırlatıyor. Şimdi canım olsaydı, yani Survivor modunda olsaydım kesin ölmüştüm. Bakalım başka bir şeyimiz kaldı mı arkadaşlar yeni. Cehenneme gidiliyor arkadaşlar da. Onu şimdi göstermeme gerek yok. Çoğunuz biliyor, biliyorsunuzdur.
Başka
Şey var, bir de saksıya çiçek koyulabiliyor şöyle. Arkadaşlar. Bence bu çok güzel bir şey olmuş. Hani evlerde süs.
hala fırlatıyor ya bana ateş. Bak görüyorsunuz değil mi? Gel gel. Hala ateş fırlatıyor. İşi gücü yok baba. Gelince de yukarı kaçıyor. Allah'ım bana sabır ver. Ha nereye? Gel gel.
Bana da fırlatıyorlar. Ben bir tanesi ben bir tanesini vurdum, bana da fırlatıyor.
Gel gel gel. Bak bak ben nereye gidersem
Senin önündeki bana fırlatıyor.
gel buraya. Hadi bakalım yetiş de gören bana şimdi.
Arkadaki sana. Bak bak bu bana fırlatıyor. Benim yanımdaki.
Hadi yetiş de gören bana. Oo. Oha ta yukarıda ne yapıyor bu salak?
O bana fırlatıyor işte.
Uuu, biz bununla oyun oynuyoruz. O aşağı ben yukarı. Hmm. Bakalım. Evet arkadaşlar, şu anlık yeni bir şey göstereceğim bir şey kalmadı. Bir de oyuna X P gibi bir şey gelmiş hayatta kalma modunda. Onu da göstereyim hemen. Çıkalım. Evet. Yeni kurayım hemen arkadaşlar. Evet. Ee, <clears throat> böyle <clears throat> şu alttaki çubuk. Aa, bir dakika ağaç kazmam gerekiyor.
O X P'lerden hayvan kesince de geliyor.
Hmm.
Kömür falan, altın gibi şeylerden de çıkıyor.
Dur ya şu koyunu keseyim de gelsin bir tane. Ağaçtan da gelmedi. Bir de gelmiyormuş. Koyuna bak sen ne kadar hızlı.
Benim bildiğim kadarıyla gelmesi gerekiyor.
Evet geldi, gördüğünüz gibi yeşil doldu. İşte o tamamlanınca bir, iki, üç, dört gibi şeyler yazıyor. Bir de açlığı görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de ben size bir şey daha göstereyim. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi koşuyorum. Yani hızlı hızlı yürüyebiliyorum. Ama şu şuradaki tuşa iki kere basınca böyle eğiliyor ve yavaş yavaş yürümeye başlıyor. Gördüğünüz gibi. Kalkınca da o. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yorumlara, yorumlara yazabilirsiniz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.